Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi sizlere tavuklara haftada bir kür yapıyorum onu arkadaşlar. Onu sizinle paylaşacağım. Şöyle sarımsakları alıyoruz arkadaşlar. Kabuğuyla birlikte bunları böyle ezerek, bakın gördüğünüz gibi ezip bunu suyun içerisine atıp tavuklara haftada bir kez vitamin vereceğiz arkadaşlar. Yazın tavuk ölümleri çok oluyor. Tavuk ölümlerine karşı birer tane vitamin olarak taze sarımsağı ezip sularına şöyle gördüğünüz gibi içerisine atarak ve buradan tavuklarımıza haftada bir kez bu sarımsak kürünü uygulayın arkadaşlar. Şeylere karşı, hastalıklara karşı birebir tavuklara çok faydası var. Bakın onlar gelecek. O suyunu içecekler şimdi. Şöyle uzaktan alalım. Haftada bir kez bunu uygulayın. Sakın uygulamazlıktan yapmayın arkadaşlar. Tavuk ölümlerine karşı sağlıklı tavuklarımızı sağlıklı büyütmek, sağlıklı yetiştirmek. Haftada bir kez sarımsak kürü arkadaşlar veriyoruz onlara. Ve şimdi yanına hemencecik bir avuç arkadaşlar ekin atacağız. Ekini yedikten sonra hemen suyunu içecekler arkadaşlar. Bu sarımsak kürünü haftada bir kez tavuklarınıza uygulamanız yeterlidir. Haftada bir kez sarımsak kürünü tavuklarınıza uygulayın. Hemen suya kırıp suyun içerisine atıp o suya kokusu çıkıp oradan onlar içecektir onu arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.